Arkadaşlar merhaba, ben e, Profesör Doktor Kadir Özkaya, Tasarım Bölüm Başkanıyım. Tasarım bölümünün altında üç programımız aktif olarak devam etmektedir. Bunlardan birincisi de e, moda tasarımı programı. Moda tasarımı normal öğretim olarak eğitim vermekte. Moda tasarımında e, biliyorsunuz doğrudan sektör olaraktan tekstil ve moda endüstrisine hitap etmektedir. Denizli'de bu anlamda tekstille ilgili çok önemli bir e, sanayisi olan bir e, kent. O nedenle burada e, çalışma ve e, iş potansiyeli olaraktan moda tasarımı mezunu olan arkadaşların e, çalışma imkanı çok fazla var. Moda tasarımında e, biz üç e, yarı yıl örgün eğitim, bir yarı yılda iş yeri eğitimi yapıyoruz ve bir yarı yılda işletmelere gitmekteler. E, bu programımızın içerisinde uygulama olaraktan bir moda konfeksiyon atölyemiz var. Bir dijital tasarım yap- yaptığımız bir bilgisayar laboratuvarımız bulunmakta. Buralarda dijital tasarım e, laboratuvarında bilgisayarlarda piyasanın e, kullandığı programlardan doğrudan eğitim verilmekte ve beraberinde de konfeksiyon atölyesinde de buradaki tasarımları e, üretim yönüyle incelemek anlamında çalışmalar yapılmakta. Ayrıca bu e, alanda sektörün istediği e, kalite, üretim ve diğer e, alanlarda da e, bilgi olaraktan derslerimiz mevcut. Bu alanlardaki e, ihtiyaçları karşılamak üzere. E, ders içerikleri olarak e, devamlı olarak e, özel sektörde e, işletme sahipleriyle ve, ve firmaların e, önemli e, birimlerindeki kişilerle diyalog halinde olarak e, derslerimizi sürekli güncel tutmaya çalışıyoruz. E, günümüz dijital çağ. E, o nedenle derslerimizde e, özellikle dijital e, uygulamaları, dijital program uygulamalarını ağırlık veriyoruz. E, buradan mezun olduktan sonrasında öğrencilerimiz de büyük bir oranda e, moda tasarım atölyelerinde stilist ya da modelist olarak çalışmaktalar. Bunun dışında e, giyim ve tekstil sektöründeki fabrikalarda, e, diğer fabrikalarda, e, ilgili birimlerde tasarım ofislerinde çalışma imkanı bulabiliyorlar. Ayrıca işletme kişiler zaman içerisinde işletme tecrübelerini artırdıktan sonrasında da kendilerine ait olarak bir iş yeri açma imkanına da sahip olabiliyorlar.